Gördünüz, rakamlarla dans eden, sayıları parmağında oynatan çocuklar. Bu çocuklar doğuştan dahi değiller. Dahi bir ailede büyümediler. Dahi yetiştiren okullarda okumadılar. Onlar içimizden herhangi birisi, herhangi bir çocuk. Tabii onların şimdi bir farkı var. Onları farklı yapan bir sır var. Mega Aritmetik. Dahi Çocuk Merkezi'nin dehası, hafızalarımızın unutulmaz misafiri, Türkiye'ye unutmamayı, hafıza tekniklerini, zihinsel matematiği öğrenmeyi öğreten Bay Mega Hafıza Melik Duyar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Gördüğüm kadarıyla matematiği eğlenceli hale getirmişsiniz. Nedir mega aritmetik?
Mega aritmetik, mega hafızalı e, teknikleriyle desteklenmiş, e, beş on iki yaş arasındaki çocuklar için hazırlanmış, hafıza ve beyni desteklemek için paritmetik denen bir sistemi kullanan beyin egzersizleri programı.
Bu arada bazılarının parmak hareketlerini bir ritimle kullandıklarını görüyorum. Bu şart mı?
Bu paritmetik denen bir sistem. Paritmetik denen sistemle parmakları kullanmak, beynin hafıza yani kayıt mekanizmasını yöneten hipokampusu tetikliyor. Dolayısıyla daha etkin bir öğrenme sağlıyor. Bu arada e, beyinde parmakların dokunsal bölgesiyle aritmetik yan yana duruyor. Dolayısıyla parmakları kullanmak e, daha etkin bir öğrenme sağlıyor ve aritmetiği daha da kolaylaştırıyor.
Ama parmaklarını kullanmayanlar da var.
E, Bu sistemde çocuk beynin sol yarım küresiyle sayıları görürken sağ yarım küresiyle sayıları imajlara dönüştürüyor. Yani hayal gücünü tetikliyor, hayal gücünü kullanmaya başlıyor. Çocuk özellikle hayal gücünü etkin kullanmaya başladıktan sonra bir süre sonra parmaklarını kullanmaya ihtiyaç duymuyor. Ancak parmaklarını kullanmaya ihtiyaç duyanlar da hala olabilir, olabiliyor da. Bunun bir sakıncası yok. Bu şey gibi, yani konuşma sırasında beden dilini ve elleri, kolları kullanmak gibi bir şey.
Bu kısaca bir aritmetik eğitimi mi?
E, Mega aritmetik bir aritmetik işlemi e, ya da sistemi değil. E, Sayıları ve aritmetiği bir araç olarak kullanan bir beyin egzersizi sistemi. Tabii bu arada kullandığı anzan yöntemiyle de çocukların odaklanması ve konsantrasyonu desteklemek üzere bir tetikleme yapıyor ve çocuğa müthiş bir özgüven yaratıyor.
Peki anzan sistemi nedir?
Anzan sistemi mega hafızanın tescilli bir markası. Yüksek hızda sayıları takip etmek şeklinde çocukların özellikle konsantrasyonunu ve dikkat ve odaklanmalarına desteklemeyi hedefliyor ve hızlı öğrenmeyi hedefliyor.
Bu bir ezber işi mi?
Aslında zaman zaman bazı formülleri ezberleyerek aritmetik işlemleri yaptırmaya çalışanlar olabiliyor. Bunlar böyle bir algıya sebep olabiliyor. Ezber demekle hızlı işlem yapmayı hedefliyorsanız hesap makinesi var. Basarsınız cevabı söyler. Esas önemli olan sistemin beynin gelişimine destek verip vermemesi. Mega aritmetiğin hedefi beyni etkin kullanmayı ve hızlı öğrenmeye destek vermek.
Peki Anzan uygulaması ile ilgili bir örnek verebilir misiniz?
Tabii Anzan'la ilgili bir uygulama yapmak üzere altı yaşında bir öğrencimizi Dilay Karakaya'yı davet ediyorum alkışlarla. Evet, e, Dilay e, bize ne yapacak? E, birkaç e, Anzan uygulaması yapacak. Önce tek haneli sıfır dört saniye hızda gelen yirmi tane işlemi toplamaya çalışacak. E, zihinden hesap makinesi kullanmayacak. E, hatta e, siz de deneyebilirsiniz.
Ben de hesap makinesini alıyorum.
Bakalım yetişebilecek misiniz?
Peki, bir dakika açayım.
Ben e, evet tek haneli sıfır dört saniyeyi ayarlayacağım. Ayarladım. İşlem sayımız yirmi işlem. Evet. yirmi yaptık. Yapabilir misin? Peki hazırsan başlatıyorum. Yapabildiniz mi?
Ben bir iki tane kaçırdım gibi.
Peki. Yaptın mı? Yapabildin mi? O zaman yazıyorsun. Evet. Ekrana doğru göster bakalım oraya. Evet. Şöyle göster. Çok güzel. Bakalım sonuç doğru mu? Evet. Alkışlıyorum. Bravo. Evet.
Ben yetişemedim. <laughs>
<laughs> Evet, peki. Şimdi biraz daha zorlaştıracağım. Yine siz takip etmeye çalışın. Ayarları değiştireceğim. Ee, şimdi iki hane yapacağım sayıyı. Hızı sıfır sekiz saniyeye getireceğim. Ve işlem sayısını da on beş yapacağım. on beş yapacağım. Yapabilir misin? Peki, bir deneyelim o zaman. Hazır mısınız siz de?
Ben de hazırım, bakıyorum ekrana.
Evet, bakalım. Hazırız. Yetişebildiniz mi?
Sanki bir tane kaçırdım yine.
Peki, bakalım.
Evet, gösterelim ekrana. Şöyle düzgün gösterdik. Evet, kaç gördünüz? Peki bakalım. Doğru mu? Evet, alkışlıyoruz. Bravo. Evet.
Benimkisi az, daha az. <laughs>
Peki, peki. Şimdi e, biraz daha zorla, zorlaştıracağım. Denemenize gerek yok artık. Teşekkürler. Gay, gayet hızlı yapıyor, gördük.
E, e, evet, ben kaçırıyorum makineyle.
Evet. Peki. E, şimdi biraz daha zorlaştıracağım. E, üç hane yapacağım. Yapabilir misin üç hane? Peki. Üç hane yapacağım. E, süreyi bir buçuk saniye yapıyorum. Yaptım. E, on işlem yap- yapabilir misin? Peki, harikasın. Hazır mısın? Başlıyorum. Hadi bakalım. Yetişebildiniz mi? Söylemeyin. Bakalım doğru mu değil mi?
Emin değilim.
En azından test edersiniz.
Emin değilim. Tamam.
Yazıyor şimdi. Evet, gösterelim şöyle. altı bin dört yüz yirmi iki. Bakalım doğru mu? Evet, alkışlıyorsun.
Bu sefer benim tuttu.
Harika, harika. Siz de onaylamış oldunuz. Evet, harika, harika, harika.
Doğru. Bravo. Tebrik ediyorum.
Peki, tebrik ediyoruz ve kendisini alkışlayıp gönderiyoruz.
Evet, teşekkürler.
Evet, tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Peki çocuklar bu sistemi nasıl öğreniyorlar? Bir setle mi, bir eğitimle mi?
Ee, bu sistem birbirini takip eden, e, çocukların özellikle hafıza ve beyinlerini desteklemek için iki ayrı setle öğreniliyor. Ee, birincisi e, paritmetik ve anzan denen bir sistemi kullanıyor. Biraz önceki gösteri birinci setle ilgili bir uygulamaydı. E, ikinci set, onu destekleyen ve tamamlayan set, e, özellikle mega hafızanın fotoğrafik hafıza teknikleriyle desteklediği hafıza tekniklerini de içeren bir set. E, isterseniz ikinci setle ilgili olarak hafıza tekniklerini ve sayısal ilişkileri birlikte e, gösteren bir uygulama örneği verelim. Evet, ben bunun için Rabia Nur Çelik'i davet ediyorum.
Tamam, yapalım.
dokuz yaşında. Evet Rabia. Evet Rabia, hoş geldin.
Hoş geldin.
Evet, evet. Gel şöyle yanımda dur, burada dur. Şimdi Rabia bize ne yapacak? Ee, iki tane iki haneli, iki tane üç haneli ve iki tane dört haneli sayıyı çarpacak. Adımları tek tek yazmayacak, hafızasında tutacak ve soldan sağa direkt olarak yazacak. Ben sizden e, şu kalemi vereyim. E, iki tane iki haneli çarpılmak üzere, iki tane üç haneli ve iki tane dört haneli sayı yazmanızı istiyorum.
Tamam.
Hatta onun boyu biraz küçük olduğu için biraz aşağı yazarsanız oraya yetişemeyebilir.
<laughs> Tamamdır.
Evet.
Şöyle yazalım.
Evet, yirmi yedi çarpı kırk sekiz dedik. üç yüz altmış bir çarpı dört yüz kırk yedi dedik. Bir tane de dört haneli yazalım biraz aşağıya.
Tamam.
üç bin altı yüz yirmi bir çarpı sekiz bin yedi yüz otuz dört. Evet. Ben bu arada size e, hesap makinesi de vereyim.
Tamam.
Evet, Rabia bunu yapacak. Bakalım. E, hafızasında tutacak adımları ve sonucu yazacak. Birinciyi yaptı herhalde. Yazdı. bin iki yüz doksan altı doğru mu?
Doğru.
Bir alkışlıyoruz.
Doğru. Bravo.
Evet, bravo. Evet, şimdi Rabia ikinciyi yapıyorsun. Aslında bu oldukça zor. Her bulduğu işlemin sonucunu adım adım. Ya bitti mi? Daha ben e, anlatamadan bitti. Evet. yüz altmış bir bin üç yüz altmış yedi doğru mu?
Doğru.
Harika, alkışlıyoruz. Evet. Harika. Evet. Şimdi burada da yine ya adım adım işlemleri yapacak ama tek tek hafızasında tutacak. Hı hı. Sonra hepsini hatırlayarak soldan sağa yapacak. Burada hem sayısal işlemler hem de hafıza teknikleri işin içine giriyor. Evet, şöyle ayırdım üç üç. otuz bir milyon altı yüz yirmi beş bin sekiz yüz on dört doğru mu?
Evet, doğru.
Harika, alkışlıyoruz. Teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Aferin.
Evet, gönderiyorsun. Çok teşekkür ediyorum. Evet, harika.
Siz aynı zamanda Memoriad Dünya Hafıza Olimpiyatları Uluslararası Dönem Başkanısınız. Hatta iki bin on dört Guinness Dünya Rekorları kitabının Mind and Memory bölümünde de yayınlandınız. Bildiğim kadarıyla pek çok yurt dışı ülkede tekniklerinizi kullanan temsilcilikleriniz var.
Ee, özellikle dünyada hafıza, mental matematik ve hızlı okuma e, konularına ilgi duyan çoğu insanın bizi tanıdığını söyleyebilirim ve bizimle iletişim kurduğunu söyleyebilirim.
E, Memoriad Hafıza Olimpiyatlarına katılıp derece alan öğrencileriniz de var sanırım.
Var. Hatta onlardan birisi aramızda Hüseyin Soysaldı'yı davet ediyorum alkışlarla. Evet. Evet. Evet Hüseyin, hoş geldin. Şimdi Hüseyin bize e, üç haneli, Hüseyin ayarlarımızı da yapalım buna göre. üç haneli sıfır altı saniye hızla ekranda gelen on işlemi yapacak. Hı hı. Hesap makinesini size de vereyim. Siz de yine bunu yapmaya çalışın.
Tamam.
Ee, hazır mısın? Evet, kendin başlatabilirsin. Evet, hazır, başlıyor. Siz de yapmaya çalışıyorsunuz.
Evet, yapabildiniz mi?
Ben kaçırdım bir tane.
Kaçırdınız peki. Hüseyin yazıyorsun. Bakalım yapabilecek mi? yedi bin altı yüz otuz beş yazdı. Bakalım doğru mu? Ben başlatayım, sonucu göreyim. Evet, bir alkış verelim. Evet, bravo. Bravo Hüseyin. Evet, biraz daha zorlaştırıyorum. Dört tane yapıyoruz, ayarlara geçiyoruz Hüseyin. Dört tane, bir buçuk saniye, on işlem. Ee, hazır mısınız? Takip edeceğiz.
Hazırım. Bakalım.
Başlatabilirsin Hüseyin. Hazır. Yakalayabildiniz mi?
Kaçırdım.
Kaçırdınız peki. elli yedi bin dokuz yüz yazdı. Bakalım doğru mu? Kontrol ediyoruz. elli yedi bin dokuz yüz. Bravo. Evet, çok güzel. Evet. Evet. Biraz daha zorlaştırıyoruz. Ee, Hüseyin ayarları değiştiriyorsun. Ee, beş haneye çıkarıyoruz. Bir buçuk saniye altı işlem yapıyoruz. Evet Hüseyin, hazırsan başlayabiliriz. Siz de takip etmeye çalışın lütfen. Evet, başlatıyoruz. Başladı. Evet. Evet, yakalayabildiniz mi?
Kaçırdım.
Kaçırdınız peki. Hüseyin, şunlar yedi mi bir mi anlamadım. Evet, üç yüz on bir bin sekiz yüz on iki yazdı. Bakalım. Siz yakalayamadınız.
Yok, ben yakalayamadım.
Bakalım. Evet, üç yüz on bir bin sekiz yüz on iki. Evet. Bravo. Hüseyin, tebrik ediyoruz. Evet, bravo. Evet, bravo.
Tebrik ediyoruz.
Evet, gönderiyoruz. Evet.
Ben anlatılanlardan ve çeşitli yaşlardaki çocukların performanslarından etkilendim. Siz de etkilendiyseniz hepinizi Mega Hafıza'nın Mega Aritmetik setlerini incelemeye davet ediyorum.